Arkadaşlar bir türlü bir tane köy bulamadım. Sabahtan beri her yerime bakıyorum. Lan, lan köy. Köy, köy, köy. Köy sonunda be bulduk. Sonunda be, sonunda, sonunda, sonunda. Evet, gidiyoruz. Bir dakika düğme gelsin. Heh, geldi. Ah, binmek istemiyorum. Evet. Diyoruz. Don. Burada merdiven olmaması gerekiyor. Soyulmuş mu bu? Oh, bayağı çiçek var. Ne yapacak? Şöyle girelim. Orada eşyalarımızı bulalım. Bakalım ne eşya. Lan. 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 Ne vardı? Lan halı. Kitaplık. Bu ne? Bir şey yok mu? Oh, set. Sonra alırız. Tamam. Dakika ne olmuş lan bu köye? Yatak lan bu. İşte. Lan dakika boşaltayım. Bu ne? Hazır yatak bulmuşken yatalım biraz. Belki yapalım. Ama birinci bu koymadım ama daha da iyi. Daha da benim için iyi. Daha da benim için iyi. Keşke neler var neler yok. Oh. Lan. Lan bu niye kırık taş? Yanlış mı? Oha. Çüş. Çüş. Şaka yapıyorsun lan. Tohum çıkmadı. Lan buğday çıktı, tohum çıkmadı. Buğday bende var ki zaten. Allah'ın belası. Tohum sandıkta olmalı. Dakika sandıkta olmalıdır da. Bir tane fark etmedim. O da ki burada niye? Aha işte bir tane vardı. Tam da bir tane lazım. Alıyoruz. Deme. Deme. Ektim gitti be. Buna fark etmedim. E bu niye toprak olmalı? E niye taş? Camlar niye böyle? Toprak var camın. Camında da benim neyse. Elma. Bu elmayı nerede kullanalım? Allah. Bir dakika. Ben bunları sömür sömür.
Bak dikkatli bakıyorum. Bence bu yetişmemiş. Bu da yetişmemiş. Bu yetişmiş. Bence. Ya, Allah cezanı versin, bozdum. Oo, bunlar odun sesi geliyordur. Bakın şöyle kırayım. <laughs> Bunun adı neydi? Turp muydu bu? Turp muydu galiba? Burada biraz da böyle şeyler var, desenler. Lan ne olmuş lan? Ne olmuş lan? Allah, bir dakika şu demir. Ama temiz etmiş. Biraz canı gitmiş. Galiba yıllar önce bura kimsenin evi, birisinin eviydi. Birisinin eviydi burası. Aa, şu çiçek, bir dakika. Diyorlar. İnternetten bak. Diyorlar ki bunu kırınca, koyunca lan, 53 tane. Allah'ın cezası, bende bu yoktu. Estağfurullah. Ne olmuş lan bu? 64 steak. Her yere koyalım arkadaşlar. Ben ne desene ben. Oh, oh, oh. Köşe be baba be. Hadi şöyle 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 şöyle. İnek. Allah. <laughs> Yeah! Çok güzel. Çok şirin. Çok az kaldı. Ya inek de sıkıldı. Son bir de tam da bizde kaldı. Çünkü biri gittikçe artıracağız. Bakın. İki tane. Bak, bak, beş tane. Abi nereden geliyor bana? Sinirlerimle oynuyor. Bana ne? Alalım.
Bunları ekelim. Uy, uy, cennet oldu ya burası cennet. Ama anlamadım. Bu Minecraft'ta bug bulmuşum. Aa, bakın şöyle yapınca bakın köylünün kafası gitti. Alta bakın bir. Bakın. Gitti köylünün kafası. Bu çok güzel, çok kötü. Güzel bir şey ağzından. Bu ne? Galiba anlamadım. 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 Biraz geçmiş. Ama biraz sonra diğer Minecraft'larda değil, yok diğer Minecraft dedim lan, diğer. Ne diyorlardı lan? Unuttum. Diğer lan. Ne diyor? Diğer haritalara gireriz. Evet. Bence şimdi gidelim. Evimize bir kocaman nasıl seviniye seviniye çıkardım. Oh. Yatağımın üstünde böyle durayım. Oh. Böyle dinceldi. Şimdi ayrı bir survival oynayalım. Şu. Bu neydi? Ha arkadaşlar size göstermeyi unuttum. Ben size göstermeyi unuttum. Size göstermeyi unuttum. Bu uçak yaptım arkadaşlar. Yeri yani 2-3 tane saat yaptım. Yere bakın. Bura böyle yaptım. Buradan geliyoruz, giriyoruz. Bak arkadaşlar anlamadım. Bak oradaki adama bir tane şey demek istiyor. Ama yoruluyor. İşte demeye yoruluyor. Yani ağzı yani nasıl? Yani ağzıyla demek istemiyor. Allah bunu böyle yapıyor. Bu ışın geliyor. Ta buraya geliyor. Bu da bunu anladığını çekip kapatacak. Ondan sonra bununla bir tane söz olduğu zaman böyle çekecek. Bunlar gelecek. Ondan sonra nereye öyle böyle.
La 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 la. Ne oluyor lan? Kapı açık kalsın neyse. Orası olsun. Neyse uçağı da size gösterdim. Düz bir yol arkadaşlar. Aa, düz bir yol. Evet. <laughs> Komik. Burada iki tane ev yaptım. Ben şöyle yazdım. Men yazdım. Ben yazacaktım. Çalıştım. Men yazdım. Şöyle men yazacaktım. Ben yazacaktım. Men yazdım. Şöyle. Çanta. Sonra zıplama. Büyük zıplayabiliyoruz. Sonsuzluk şeyimiz var. Ben bilmiyorum sonsuzluk. Belki sizi kandıracağım. Yani ben ne bileyim bu sonsuzluk. Zannettim. Belki de sonsuzluk değil. Arkadaşlar burada toprak ev var. Sizce söyleyeyim mi? Bir dakika yazdım. Arkadaşlar bu size tahmin edin, bu sonsuzluk kılıcı yani yakıyor. En sevdiğim maden altın. Anlamayabilirsiniz. En sevdiğim altın. Bakın. Bu yatak ne alaka? Böyle olsun. Bakın bu haritam adını şöyle düz biyom koymuşum işte. Düz biyom. Burada şimdi düz biyomla yaşamaya çalışacağım. Ama çalıştım. Ve başardım. Ölmedim. Başardım, bu toprak evi yaptım. Aman ne de güzelmiş be. Yani güzelliğine bak bak. Tokat. Bu niye şöyle bakar, şuraya bakar? Niye buraya bakıyor? Anlamsız. Yani anlamsız. Bu işte gözünün içinde alev var lan. Alev var lan bunun gözü. Allah. Bismillah. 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 Neyse şöyle. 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 Elimin kontrolü.
Ne lan? Yani sizler de yine bir tane düz bir oyun yaratalım ama hayatta kalmayalım. Yani nasıl anlamadım. Mesela çente aldık ve ne yapacaktım ben? Çente. Neyse arkadaşlar. Onu sonra yaparım. Umarım videomu hoşuna gitmiştir. Beğenip like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.